Bu kadın bir zamanlar üst düzey bir casustu. Şimdi sokakta burmalı donut satıyor. Ellerindeki çeviklik öyle ki bir çekiş, bir burgu ve mükemmel bir donut doğrudan yağa düşüyor. Küçük bir dükkan, ucuz fiyatlar, harika bir tat. Her gün kapısının önünde uzun bir kuyruk var. Çok para kazanıyor ama hala cimri. Kocasına ait eski gömlekleri giyiyor ama kaderin başka planları var. Bir gün kocası bir soğuk içeceğin kapağını açtı. Büyük ikramiye, yedi günlük lüks bir Hawaii aile tatili. Hayali gerçek olmak üzereydi. Apar topar valizler hazırlandı, dükkan kapatıldı ve havaalanına gidildi. Ama havaalanında uçakta sadece iki birinci sınıf koltuk olduğu ortaya çıktı. Kadın ve kızı birinci sınıfa yerleşti, kocası ise arkadaki ekonomi sınıfına gitti. Mecbur katlandı. Ücretsiz yemek, sıcak havlu, havluyu burmalı donut gibi katladı. Bir süre sonra hostes fıstık getirdi. Elini uzatınca tüm tabak yere düştü. Ama tek bir fıstık bile yere düşmedi. Hepsini havada yakaladı. Hostes şaşkındı. Hanımefendi, dedi, siz istihbarat teşkilatında mı çalıştınız? Kadın sadece gülümsedi. Ben sadece noodle yapıyorum. Bütün bunları, dedi, donut kızartırken öğrendim. Hostes hayal kırıklığıyla uzaklaştı. Mırıldanarak işimden istifa edeceğim. Donut dükkanı açacağım. Bu arada ben yediğim yemekten mide ağrısı çektim. Koşa koşa tuvalete gittim. O sırada uçakta kıyamet koptu. Silahlı adamlar içeri daldı, hostesi yakaladı, silahlarını sallayarak kokpite girdi. Ama amaçları para değildi. Bir kadını arıyorlardı. Tüm yolcular ekonomi sınıfına itildi. Maskeli bir kadın şüpheli olarak belirlendi. Maskesi çıkarıldığında Urfi Javed olduğu ortaya çıktı. Uçakta kıyamet koptu. Korsanlardan biri bile hayranı çıktı. Bu sırada kadın hala tuvaletteydi. Dışarı çıktığında karşısında bıçaklı bir korsan vardı. Ama yüzünde en ufak bir panik yoktu. Üç hamlede adamı yere serdi. Sonra anons geldi. Asıl hedef o. Gerçek ortaya çıktı. on yıl önce gizli bir ajandı. Bir görev başarısız olmuştu. Kore'ye kaçmış, estetik ameliyat olmuştu. Glamur dolu, on sekiz yaşındaki bir kızken sade bir noodle satıcısına dönüşmüştü. Yeni yüz, yeni aile ama ülkenin en büyük sırları hala onun kalbindeydi. Ve şimdi eski teşkilatlar onu bulmak için geri dönmüştü. Artık kaçmak yok, oyun bitti ve siz